Ne o? Afalladın kaldın öyle. Yok bir de güle oynaya mı alacaklardı senin südüklü kardeşini? Sen dua et de o Esat Saf'ın teki. Yoksa kim alırdı bu kokmuş südüklüyü? Ailelerin onayı olmadan yürümez bu işler. Cicimayları bitince de o karamarsık damat koşa koşa atar kendini adliyeye. Sus artık be! Sus! Abla, o mu? Buraya da mı geldi o? Safiye hanım. Nasıl? Beğendin mi odalarını? Hı hı. Evet. E, ablam çok beğendi değil mi abla? Ay. Gül babasının evlatlıktan reddettiğini bilse nasıl üzülür. Hatta şimdi duysa... ...buralara şarıl şarıl işerdi değil mi? Hı? Safiye hanım. Abla, Sertab sana sesleniyor, bak. Madem çay dokunuyor, buyurun bunu için. Hem, Hem hazır da değil, elimizle sıktık. Hem memleketten getirdik bunu, size de iyi gelir. Anne, bunu içmeden bırakmayız, değil mi Safiye Hanımlara? Kardeşim, nasıl... Aa! Kızım, ne yaptın? Dikkat etsene. Aa, ben çok özür dilerim. <laughs> Kırmızı sana çok yakıştı, <laughs> Safiye. Çok. Yok ya hayır dokunma. Ne olacak? Ne olur ne dokunma. dokunma. Sadece. Yapma. Hem, hem şey temizlerim ben hiç leke de bırakmam gerçekten. Buca... Düşsün düşsün önemli değil gerçekten. Siz bunu hatta çıkar. Dokunma yeter be. Yaklaşma bana de. <laughs> Yaklaşmayın gelmeyin üstüme. Gelmeyin. Üstüme gelmedi, defol git. Fistik içinde siz de biriz. İşiniz dışınız fistik içinde. Kafanızın işi fistik içinde sizin defolup gidin. Ulaştırmayın bana. Yüzümüze gülüp arkamızdan sallıyorsunuz değil mi? Ha? Sizin o kafanızın içi de yaptığınız yemekler gibi pislik içinde, kirli, mikrop, tırnaklarınızın içi gibi, karanlık kaparanlık, leş gibi, çöp içinde sizin eviniz, çöp, ha? Çamur içinde yüzüyor eviniz gibi, kalbiniz de öyle, kalbiniz de. Yedirmem kardeşimi. Kardeşimi yedirmem, duydun mu beni? Ha, buldunuz tabii saf masum kızı. Geçtiğiniz esrafına bir güzel dalga geçip gülüyorsunuz değil mi? Kimsiniz siz be? Siz kimsiniz? Ha? Yedirmem kardeşimi. Duydunuz mu? Ne size ne de o aksiz kocana. Sana helal olsun. Kayınpedere bırakmadan bitirdim bu işi. Yürü be. Kes artık be. Kes artık rahat bırak beni. Dur, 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 Gül be. beni rahat bırak beni rahat dur, bırak annem defol abla, git. Duyma. Yeter. Yeter! Bakmayın! Yeter! kral adama, bakmayın! Allah. Yeter! Abla, Duymuyor. buradayım ben! Abla ne olur duyma onu, abla! Duymuyor, ben yanındayım, ne olur bakma onu! Ne konuşuyor bu kadın ya? Resmen tırlatmış. Abla geçecek, valla geçecek. Koş, haber ver. Allah. Valla. Yaklaşmayacaksın artık Allah. bana. Hiç duymuyorum seni, tamam mı? Ne istiyorsan onu yap. Gülbe'ye dokunamayacaksın, Gülben mutlu olacak, tamam mı? Ne istiyorsan onu yap, bize yaklaşamayacaksın. Defolup gideceksin, hiçbir şeyini duymuyorum ben seni artık. Duymuyorum. Defolup gideceksin. ...defolup gideceksin buradan. Hiçbir şeyin duymuyorum ben senin, yoksun sen. Koşun, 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 koşun. Safiye Hanım'a bir şey oldu, çok fena çok. Aklını kaçırdı resmen. Duymuyorum, duymuyorum, duymuyorum seni. Yoksun, duymuyorum. Duymuyorum seni, duymuyorum. Yoksun, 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 yoksun. yoksun, yoksun, yoksun. Aa Safiye, bak dünürleri korkutuyorsun. Duymuyorum. Sakin ol biraz. Ne bakıyorsunuz? Ne bakıyorsunuz sen? Ne bakıyorsun beğenemedin mi? Ne bakıyorsun? Ha, ha bir şey yap. Abla bak geldim buradayım. Hadi gel çıkalım. Han, Han. Sen bu kadının kız istemeyi niye tek başına geldiğini biliyor musun? Ha? Abla yapma. Meğer kocası hasta hasta değilmiş. Oğlunu evlatlıktan reddetmiş. O yüzden gelememiş o gece. O kim ki benim kız kardeşim beğenmiyor be? O kim? Ha? Layık görmüyormuş oğluna bak sen. Allah dua etsin ellerini açıp Gülben gibi bir kız onu seviyor diye. Kadınların maskarasıydı be senin oğlun. Senin haberin var mı? Abla sus tamam artık yürü gidiyoruz buradan. Ha bol bol parası neydiler? Senin haberin var mı? Bitti tamam. Yaklaşma yaklaşma. Yaklaşma dedim bana. Safiye hadi Gülben. Sen de yaklaşma. Sakın yabancısın sen. Ona gibi bakıyorsun bana. O yüzden istemedin beni, o yüzden attın yüzü. Safiye atmadım yüzü hadi. Yaklaşma ya. diyorum sana. Yaklaşma istemiyorum seni. <laughs> sus, artık. sus artık. Sus artık. Sus artık, duymayacağım seni. Sus artık. Bak istemiyorum, sus artık. Duymayacağım seni, duymayacağım. Duymayacağım seni. Duymayacağım seni. Duymayacağım seni. Duymayacağım seni. Kimse bilmiyor. Hiç kimse hiçbir şeyi bilmiyor. Gülben evlenmeyecek. Kimse istemiyor bizi. Nefret ediyorlar bize. Sevemiyorlar.